Atatürk kaç yılında ölmüştür?
Ee, neydi neydi?
Doğmuştur diyeceksin.
Neydi? Dört mü? Beş mi?
Yılı söylesen yeter. Aa, bilmiyor musunuz?
Dört mü? Beş mi?
beş yılında.
Evet.
Atatürk kaç yılında doğmuştur?
Ha haram aslan.
İyiyim فارس.
Beş.
beş.
Çocukları kırma.
Basit.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ee, neydi?
Oğlum siz kaç yaşındasınız?
Ben on iki.
On bir.
Bilmiyor musunuz? Türkiye'nin başkenti.
Ya ben Türkçe.
Şey. Basit.
İstanbul.
Türkçe kitapta İstanbul.
İstanbul mu? Yazmışlar.
İstanbul.
Doğru.
Zengin.
Motor al. Motor al.
<laughs>
Motosiklet.
Dur bir saniye. So- Oğlum bir durun lan. Soruyu düşünüyorum. Türkiye'de kaç bölge vardır?
Kaç? Çok kolay.
والفارس تعال متذوقين امشي.
Söyleme.
Şık- şıkları söylüyorum. dört, beş, altı, yedi.
Yok. Söyle.
Doğru. Bu, bu sefer harbi doğru.